iki bin yirmi bir model Passat bir beş T S I motor yüz elli beygir araca L P G montajı yaptık. Prins'in V S I üç kitini kullandık arkadaşlar. Şöyle bir montajımızı gösterelim. Hocam da içeride bizi bekliyor. Birazdan yola çıkacağız. Şöyle baktığımız zaman görünüş gayet düzgün görünüyor. Bunu siz de yorumlara yazabilirsiniz. Aracın kendi elektronik beyni burada. Bizim taktığımız elektronik beyin ve tesisatı bu şekilde dizdik. Enjeksiyonlar şu kapağın altında. L P G enjeksiyonları. Şu taktığımız enjeksiyonlar kapağın altında kaldı. Bu da taktığımız regülatör. Beyin dediğimiz regülatör bu. Bu şekilde. Şu gaz filtresi. Şöyle geniş baktığımızda gayet güzel duruyor. Düğmeyi gösterelim. Düğmemiz de hemen şurada. Kapağın içinde. Benzin kapağına. Şuradan benzini dolduruyoruz. Buradan da L P G'yi dolduruyoruz. Şimdi bir teste çıkalım. Bakalım araçta çekiş farkı var mı benzine göre. Hocamız kullanacak. Biz soralım, o yanıtı versin. Şimdi dik rampada durduk. Hoca kalkış yapıyor. Evet hocam, basabilirsiniz.
Basıyorum. Önümüzde araç var diye basmadık. Kusursuz. Harikasınız ya. Elinize sağlık.
Nasıl, iyi kaldırıyor mu?
Çok güzel kalkışı var orada. Benzinden daha güzel kalkış fark yapıyor.
Yani benzinden bir fark görmedik.
Kesinlikle bir fark göremedim.
Evet, dönüş yoluna girdik.
Evet. Elinize sağlık. Gerçekten çok beğendim.
Testimizi yaptık.
Testimiz çok güzeldi.
Hayırlı uğurlu olsun hocam.
Herkese tavsiye ediyoruz İdris Usta'yı.